Paket taksi kuryesi olmak part 2 Barış'la beraberiz. Barış hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk olarak günde kaç saat çalışıyorsun?
12 saatte çalışabiliyoruz, 9 saatte çalışabiliyoruz. İşlerimize göre.
Sen kaç saat çalışıyorsun?
9 saat çalışıyorum ben.
Kaç dakika mola hakkınız oluyor?
1 saat.
Yaş sınırı var mı? 16 yaşında bu işi yapabilir miyim?
Maalesef.
Günlük en fazla kaç paket dağıtıyorsunuz?
Günlük 15, 20, 25 değişiyor.
Paket başı ücret var mı?
Restorandan restoranta değişiyor aslında. 12 saat çalıştığımız zaman 18 paketten üzerine 4,5 lira alıyoruz.
Şu an 9 saat çalıştığın için yok.
Şu an yok. Yok.
Maaşlı mı çalışıyorsun, esnaf kurye olarak mı çalışıyorsun?
Esnaf kurye.
Yani kendi şahıs şirketini kurdun.
Evet.
Giderler sana ait.
Aynen öyle.
Peki o zaman altın soruyu soruyorum Barış. Cebine net kalan tutar ama her şey düştükten sonra buna çok takıyorlar biliyorsun.
7-7,5 arası kalıyor. 9 saate.
Net cebine kalıyor her şey düşünce.
Evet. Evet.
Sen insanlara bu firmayı veya bu işi önerir misin?
Paket taksi bir şirketten daha çok aile olarak çalışıyoruz. Ben öneriyorum yani herkese.
Peki Barış, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.